Evet, onu söyledim. İşte bugün açılışı yapıldı. Ee, ben çok mutluyum. Ambarla Nergele, çiftlikle ambar kucaklaşması demektir. Toplumumuzun boş olmaması lazım. Örgütlü olmamız lazım. Örgütlü olmayan toplumlar sürekli yenilgi içinde olurlar. Bütün Alevi köylerine, Kızılbaş, Kürt köylerine sesleniyorum. Yapabildiğiniz kadar örgütlü olun. Ufak da olsa örgütlenin. Yani kendi kurumlarınızı kurun. Şu anda çiftlik, ambar, Nergele köyleri örgütlü bir durumdadır. Ben buna da çok seviniyorum. Yurt dışında, yani ufak ufak köylerde e, ufak tefek sorunlar bitmiyor. Ama büyük örgütlenmelerde kucaklaşma, moral bulma ve harekete geçme, karar alma o organların oluyor. Bireylerin, biz hepimiz birey olarak yarın olmayacağız bu dünyada. Ama kurumlar kalacaktır. Kalıcı olan o kurumların e, şeyleridir, e, durumlarıdır. Onun için ben burada yeğenlerime seslenirken şunu söylüyorum. Demokrat olan bu gibi kurumlarda her zaman örgütlü olun, topluma e, topluma birlikte olun. Hiçbir zaman toplumun dışında olmayın. Ben herkesi kucaklayıp e, öperken e, sizlere bunları tavsiye ediyorum. Başka da benim kendi e, yeğenlerimde, e, kardeşlerimde isteyeceğim hiçbir şeyim yok. Sadece örgütlü olmak en doğru olanıdır, en güzelidir. Onun için buradan herkese tekrar tekrar selam gönderiyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Ben Halil Yıldız.
Oho, Dankeschön.